Doğum günün kutlu olsun Ulu Önder. Doğum günün kutlu olsun Türkiye.
Türk gençliği olarak sana ne kadar teşekkür etsek azdır.
Dünyaya barışı, yardımlaşmayı, dayanışmayı, adaleti sen öğrettin.
Kadınların ne kadar değerli ve insani haklara sahip olacağını sen duyurdun.
Devrimlerin ve inkılapların sadece bizlere değil, bütün dünyaya yön verdi.
Bize, Türk gençliğine karşılıksız bıraktığın bu yüce emanette,
Dil, din, ırk ayrımı göstermeden,
Senin ilkelerin doğrultusunda, sanatta, ilimde, bilimde, sporda senin adımlarınla yürüyeceğiz.
Bir kadın olarak,
Bir erkek olarak,
geleceğimi planladığım her gün için,
sanatımı icra edebileceğim ve üretebileceğim bir ülke emanet ettiğim için.
Sokakta rahatça dolaştığım her dakika.
İçimden gelerek güldüğüm ve doyasıya attığım her kahkaha için.
Sana her dakika nefesimin sonuna kadar minnettar olacağım.
Biz daha var olmamışken, daha kendimizi bilmezken sen bize güvendin. Bu vatanı bize emanet ettin.
Türk gençliği olarak
dünya var oldukça
bize bıraktığın Türkiye Cumhuriyeti'ne.
Bu değerli emaneti senin ilkelerinle yürüteceğime söz veriyorum.
Söz veriyorum.
Söz veriyorum.
Söz veriyorum.
Söz veriyorum. Söz veriyorum.
Türk gençliği olarak sana söz veriyoruz.